Menekşe Bebe bin dokuz yüz altmış iki yılında Necip Şimşek tarafından Menekşe okul kıyafetleri olarak üretime başlamıştır. Gelişen çağın teknolojisine ayak uydurarak büyümeye devam etmiş ve iki bin beş yılında bebe sektöründe Menekşe Bebe markasıyla üretime başlamıştır. Menekşe Bebe yurt içi ve yurt dışı pazarında markasını saygın bir konuma getirmiş olup ülke ve dünya çapında birçok Avrupa ve Asya ülkesinde müşterilerine bayileri aracılığıyla geniş ürün yelpazesi satma imkanı sunmuştur. Menekşe Bebe firma sahibi İbrahim Şimşek, firmanın faaliyet alanlarını mikrofonlarımıza değerlendirdi.
İbrahim Şimşek, Menekşe Bebe'nin sahibiyim. elli sekiz yıllık tekstil geçmişimizin yanında aşağı yukarı beş yıldır bebe sektöründe faaliyet göstermekteyim. Genelde faaliyet alanımız sıfır bir yaş grubu. Ürünlerimizin aşağı yukarı yüzde altmış civarı aracılar vasıtasıyla yurt dışına gitmekte. İç piyasada da belli başlı şehirlerimizde bayilik sistemi şeklinde müşterilerimiz var. Mallarımızı onlar vasıtasıyla işte müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Menekşe Bebe iç piyasada yerini alırken yurt dışındaysa Violet markasıyla sektörde yerini korumaktadır.
İki markamız var. Bir Violet diye bir markamız var. Onu yurt dışına gönderiyoruz. Menekşe'de e, iç piyasaya verdiğimiz bir ürün.
İbrahim Şimşek firmanın tasarımları hakkında bilgiler verdi.
Şimdi her sene yeni tasarımla müşterinin karşısına çıkmak zorundasınız. E, bununla ilgili de tasarımcı arkadaşlarımız var. E, kendi bünyemizde bulunan e, desenatör arkadaşlarımız var. Bunlar e, çıkacak ürünün önce bir şablon çıkartılır. Hangi model yapılacak? Önce model belirlendikten sonra üzerinde nakış veya baskı konusunda neler yapılması gerektiği konusunda hemfikir oluruz. Numune çıkartır, müşteriye sunarız. Müşterinin e, gördüğü eksiklikleri de giderdikten sonra üretimine başlarız ve müşterilerimize arz ederiz.
İbrahim Şimşek konuşmasının sonunda kullandıkları ürünlerin organik ürünler olduğunu belirtti.
Rusya aşağı yukarı bir altı yedi ay önce bu konuda ciddi bir çalışma yaptı. İmalatçılardan bu kanserojen madde içermeyen ürünler kullandığına dair bir belge istedi. E, bu belgemizi aldık. E, kullandığımız ürünlerin e, organik olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü bu çocuk sağlığı, çocuk cildi de çok önemli. Çocuklar bizim geleceğimiz. Evet. E, bu konuda da biz Menekşe Bebe olarak üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getirdiğimize inanıyoruz.